Hepinize merhaba arkadaşlar.
O kadar şey denedik, hiçbir işe yaramadı ya.
Bu neymiş be?
Tam geçiyor diyorum tekrar geliyor. Tam geçiyor bitiyor diyorum tekrar geliyor. Tam diyorum bu sefer geçti bitti sırası var tekrar geliyor.
He, SCP deyince ben de S'yi sandım arkadaşlar. SCP C var mı? Ne ki S'ymiş bu?
Ya nerede anlamaya çalışıyorsun ya?
SCP
Beni anlamak için ben olmak lazım arkadaş. Sanki bu ayı bedenimde, bu hayvansı bedenimde hapsolmuş sıkışmış kardeşim çocuk gibiyim ya.
Bakteri diye bir mod var. O sandım. Burada mini game satılıyor, doğru ya. Ben de o modu buldum sandım.
Yani şu hayatta seni gerçekten anlayan hiç kimse olmadı mı?
Buradan bu arada mod da indi. Burada ücretsiz yerler var.
Eş, dost, akraba, hani bir yakın arkadaş. Gerçi sevgilin yok, onu biliyorum da.
Burada müzikle ilgili
Konuşma. Konuşma. Sevgilimi konmadan neden hatırlatıyorsun?
ücretsiz indirdik. Müziği de indirdik.
Depresyondan hastaya böyle mi yaklaşılır küçük hanım?
Okey, bedava iptal ettim. İptal ettim, indirmeyeceğim, beklemeye hemen.
Birkaç tane arkadaşım var da onların verdiği geri dönüyor.
Neyse, şimdi yeni karakter profilimi şimdi bir geliştireyim ben.
Analarından bir tek ben çıktım adam olarak ya. Bir tek ben adam oldum.
Şimdi şu abuk subuk karakterimizi bir, şu karakterimizi bir geliştirelim.
Düşün seviye 3.
Hadi.
Bugün benim doğum günüm mesela, haberin var mı?
Görünüş tarzını bir değiştirelim seni.
Ya söylemesek haberin olmayacak.
Tarzı.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. 35 senedir doğum günü kutlamadım ben ya. Hiç arayan soran da olmadı.
Ben de Sonic istemiyorum çünkü saçma sapan şeyler.
Bir tek Salih abi arar. O da çaldırıyor kapatıyor.
Ben sevmem.
Neymiş arasın kaldırıyor.
Sonic sevmem.
Ya bu sene benim doğum günüm işte kaç tane oldu?
Yani ne diyorum? Sonic sevmeyen mi var derseniz var, evet ben.
Çok mu yani? Kendi de kaldırıyor. O çaldırıyor kapatıyor. Ben de onu geri çaldırıyor kapatıyorum.
Ben Sonic'i sevmiyorum arkadaşlar. Ben de olanlar yok mu?
Sürekli çalarıp duruyoruz ya. Karşılıklı konuşamadık zaten Resmen Kızılderili kabilesi gibi dumanla haberleşeceğiz.
Ben o kadar şey aldım. Nerede? Tamam, bir tane buldum galiba.
Efendim kardeşim.
Ben aslında sana da kızmıyorum. Ben anama babama kızıyorum.
Evet. Olur.
Evet, geri geldim.
Ben mecbur muyum senin kromozomun pisliğini temizlemeye ya?
Birkaç ses duymuş olabilirsiniz.
Ömrüm boyunca.
Biri ağladı.
Mecbur muyum?
Ailemi biri aradı.
Benim anamın bıyığı vardı ya.
Yani çocuğum yani.
Resmen bıyığı vardı benim anamın ya.
Ailem aradı.
Ben babamla ilkokulda, bak hiç unutmam, arkadaşlarımın hepsini topladı hayvanat bahçesi gezeceğiz diye. Bütün arkadaşlarım babamla fotoğraf çekildi ya orangutan diye. Yemin ediyorum billahi ya. Oradaki görevli, temizlik görevlisi geldi buna muz verdi ya. İnsanın babasına muz verilince bak o hayvanat bahçesinde.
Su içse mi güzel?
Benim bu zamana kadar yaşamış olmam mucize arkadaş.
Böyle bir şeyimiz var.
Vallahi mucize, billahi mucize.
Yok ya, su daha güzel, siz soruyorum.
Ya bir şey soracağım. O kadar şey yaptık.
Be.
Yani hiçbir düzelme yok mu?
Yok, basalım kilidi açmayacağım
Hiç mi hissetmiyorsun kendini?
Bak düzelmem bir geliyor,
şimdi. Şimdi karakterimiz var, ben bir bakayım.
bir geliyor, bir Bir tam bütün sıkıntılar geçecek gibi oluyor.
Ben bir bakayım. Neye ben?
Hop gidiyor.
Hangi esnasını al? Esnasını da alacağım.
Sen de hiç böyle parti kurmuyorsun ha.
Tamam.
Kuruyorum.
Hayır efendim.
Ha, sonra.
Yapmıyorsun küçük hanım. Yapmıyorsun. Benimle parti kurmuyorsun.
Ne yapayım? Elimden geleni yapıyorum.
Yani şimdi.
Depresyona girmiş, sofistike, kozmopolitan, 80'li stilli İstanbul kadını ne yapar bu adam?
Ben bir karakterimi yapıp geliyorum arkadaşlar. Allah oyununa değil.
Kevin çokağa bak, Miranda Otsağa bak, Charlotte York'a bak.
Şimdi karakterimi yapacağım. Ve arkadaşlar karakterimizin son hali.
Peşinden. Buradan gideceğim bütün kızlar peşinde.
Bir denizci yaptım.
Haklı olduğumu söylemiştim değil mi?
Madem deniz temasındayız, yaz temasındayız.
Taşa iyi.
Ben de yazdan bir tarz almış bir karakter alayım dedim ve ben iki yeni giyimimi de aldım.
Taşlı karda Vay bana taş karda ya.
Daha fazlasını gör. Oğlum bende iki tane mini game var zaten. İki mini game var indireyim. Aa, indirmişsin şimdi daha seni.
Şu haline bak ya.
Temel Park. Temel Park'ı ben indireyim. İndir. Nasılsa indirirsem seni de indir. Temel Park. Şimdi arkadaşlar size birazcık konuşalım. Arkadaşlar şimdi bana bağırmak isteyen varsa yorumlara yazabilir. Beni sevmeyen varsa, kanalımı sevmeyen varsa, beni sevmeyen varsa illa beni böyle kanalımı düşürmek zorunda değilsiniz. Eğer beni kıskanıyorsanız kendi YouTube kanalınızı kurup siz de benim gibi ünlü olabilirsiniz. Yani ben şu anda ünlü değilim ama geçmişte ünlü olabilirim yani. Belki de Enes Batur'u geçerim, belki de dünyadaki en büyük YouTuber ben olurum belki de.
Değişim, değişim dedin, depresyonunu alır dedin, götürdün ufacık beynini kuaföre.
Yani şimdi şu kanal, şu gerçek parkı ben hep şuradan tüm ayarların kilidini açın.
Saçın haline bak.
Yaratıcı bunu çok kolay.
Bu ne hal oğlum? Ya sorma, şampuan değiştirdim de saçta açma yapıyormuş. Doktora da gittim, böyle bir şey oldu. Ama bu kabuk içindeki insan Recep aynı Recep ya.
Sen hiç üzülme, çok güzel olur.
Evet oğlum.
Ben çok beğendim.
Ah ben seni yerim, ben seni yerim.
Güle güle kullan saçını evladım.
Hadi abi üfle üfle. Hadi üfle. Hadi üfle. Vallahi bak 35 senelik ömrümde ilk defa doğum günü kutluyorum. Çok duygulandım yani şu anda. Sağ olun.
Nice senelere.
Sağ olun. Ne aldın bakalım, ne aldın?
Deterjan aldım.
Ha ben seni yerim. Deterjan almış. Tut bakalım şunu. Sen ne aldın? Vay vay, karınca kararınca olur mu ya?
Şimdi ilk önce Survivor maceradan başlıyorsunuz.
7 aylık çay stoğu. Vallahi billahi. Vay koçum sen ne aldın? İç çamaşırı aldım. Ha çok iyi.
Kasmayın, maceradan başlamakta çalışmayın.
Bak 8 aydır aynısını giyiyordum, iyi bir değişiklik olacak. Aha şimdi bak yaktım çıranızı.
Böyle yapınca bitmiyor.
Ben de anlatma sırası bende.
Ben varsayılanı maceraya çıkardım.
Çift sigorta mısın abi? Çift sigorta insan abi. Tamam koçum. Hazır mısınız? Çift sigorta.
Aslında oyuncu türü maceradan.
Şurada birinci köprü var ya, şurada birinci köprü var. Boğaziçi Köprüsü. Ondan bir tane daha var. Onun adı ne?
Sonra ben maceradayım.
Vallahi bak yaşına hürmet etmesem kafa göz girişeceğim sana da ama yani ne onun adı uzun köprü ne alakası var ya? Ne onun adı? Boğaziçi Köprüsü var, ikinci köprü var, bir tane daha köprü var. Ne onun adı?
Eyvah, ben neden bu şeyi yükledim?
He, PSM, tamam PSM. Onu aç şimdi, aç, açılımını yap, açılımını yap.
What? Üçle arkadaşlar.
Hayır, köprüsünü değil, PSM'sini aç.
Şimdi ayarladım bunu. Çabuk olmam lazım çünkü zombiler hemen beni yiyebilir.
Uzun adı ne onun kardeş?
Ah, iyi.
Ay yarabbim kendi ya vallahi.
Yiyin beni zombileyecek.
Ya uzun köprü, uzun.
Varsayılan yaratıcı, tamam. Gördüğünüz gibi şimdi ben yaratıcıya girdim.
Ya PSM diyorsun.
Neyi birleştirin be? Bitti işte.
2 oyun 100 Birisi hemen yükledim gördüğünüz gibi.
İkisine de bir tane bildin ya. Abuk subuk icat yapmazsan yapıyorsun sürekli evde. Bir tane hepsini bilemedin ya. Ya yok ben kazanırım ya.
Aa.
Ya.
Bak sen map'e bakın arkadaşlar, map'ten çıkmış valla.
Ya abicim ne bir şey ama.
Pilotların görünüşü arkadaşlar.
Ama ya yani ben bardak nasıl alacağım ya? Sürekli kafana karşı bir şey anlatıyorum.
Eşyalarım bana bu gene gelmiş.
Böyle bir şey olur mu ya Zeynep?
Ben bebeğinde.
Ama bak oynuyoruz bak bir şeyini verelim hakkını ya.
Hemen gelmiş.
Bu böyle olmaz. Bana bir hak daha verin. Ne? Hadi bugün doğum günü bir hak.
Falan filan gelmiş. Pilotların görünüşü.
Sonra
Neyse.
tamam o zaman ben başka iş değiştireyim. Gider misin yanımda? İş değiştireceğim. Çikolata gel. Hadi bakalım kendine iyi bak.
Hoşça kal, teşekkür ederim.
Sağ ol, ben teşekkür ederim çikolata alırım.
Yeni yumurtalar gelmiş. Bu arada modu yüklü.
Sağ ol seneye görüşürüz. Hadi Hadi git biraz genel kültür çalış.
Aaaa!
Hadi Hasan kazancı mübarek olsun. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Okul hayatında başarılı ol.
Tıpıt tıpıt.
Tamam hadi kendine iyi bak. Sen niye hediye almadın?
Şimdi bu
Aldım ben de. Değil yani, sağ ol.
Ay, emeklerinizi tanıyorum. Benim emeklerim kolaysız, sizin de kolaysız.
Güzel, hadi.
Olsun, benimki güzel.
Öyle mi? 2-3 saat var.
Güzel ya. Ben ya çok daldım. Sonra görüşürüz.
Ya bırak ya.
Şimdi pat diye.
Bırak, gene toplarız. Bırak ya. Sabah uyanınca toplarız.
Olmaz öyle, kokar bunlar.
Ne olmaz ya, sanki bir yere mi gidecek? Toplarız sabahleyin.
Ya sabaha kalıyor.
Bırak. Ya kalsın sabah, bırak sabah toplarız.
Yok ya, toplayacağım valla. İçim rahat etmez.
Sanki ben... Gel sana sarılayım.
A visitor? Can it really be? <sighs> Did you not see the signs? Well, I'm afraid you'll simply have to go home. The park's shut, closed, out of order. Hmm?
Konuşma be.
What happened? Well, I suppose it can't hurt to tell you.
Ne oluyor be?
You see, it all started a few weeks ago. Everything was normal. But then...
Oğlum bari parktı.
It was as if all the joy suddenly left the park.
Ya beni Survival'a sokacaksın.
The ride started breaking down, and everyone was too sad to repair them. Things have just continued to get worse, I'm afraid. Without help, we'll have to close forever.
Neyse bu videodan da bu kadar olsun.